Bir cumhurbaşkanı suikast yapmak ne kadar kolaydır? Kartal Demirdağ bunu düşündüğünüzden çok daha kolay bir şekilde gerçekleştirdi. Turgut Özal bin dokuz yüz seksenli yıllarda Türkiye'nin ekonomik ve siyasi yapısını değiştirmiş en önemli liderlerden biriydi. Serbest piyasa ekonomisine geçiş, dışa açılma politikaları ve devlet yapısında sivilleşme yönündeki adımlar onun döneminde hız kazandı. Ancak bu dönemde hem içten hem dıştan birçok güçle karşı karşıya kaldı. Turgut Özal, Genel Başkanı olduğu Anavatan Partisi ile otuz bir Aralık bin dokuz yüz seksen üçte başbakan seçildi. Ondan tam altı yıl sonra Cumhurbaşkanı olarak başa geçmişti. Gayet başarılı başlayan kariyerine koltuğuna göz dikenlere fırsat bile vermeden yönetiyordu ülkeyi. Gayet işleri iyi gidiyordu. İlk suikast girişimi Özal başa gelmeden tam bir yıl önce on sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen sekizde gerçekleşti. Ankara Atatürk Spor Salonu'nda Anavatan Partisi kongre sırasında Kartal Demirdağ isimli saldırgan içeriye sokmaya başardığı silahla Özal'a yaklaşık on iki metreden ateş etti. Kurşun Özal'ın konuşma yaptığı mikrofondan sekip eline gelmişti. Özal ilk defa şanslıydı. Daha farkına bile varamadan korumalar devreye girmişti. Korumalar bu sefer çok korumacı davranmıştı. Etrafa rastgele açılan atışlar basın mensuplarına ve sivil vatandaşlara isabet etmişti. Bunlar ağır yaralanmalar değildi, sadece birkaç sıyrıktı. Fakat bu olay gündeme bomba gibi düşmüştü. Ama insanların beklemediği bir nokta vardı. Özal az daha canından oluyordu. Ama buna rağmen çok cesur ve soğukkanlıydı. Özal sağlam eliyle vurulmuş elinden tutup şu sözleri söyledi.
Allah'ın verdiği ömrü onun isteğinden başka alacak yoktur.
Kısa bir sürede pansumanı tamamlandı ve Özal konuşmaya devam etti. Sargıdaki elini havaya kaldırıp delgilere ve halka hizmete devam edeceğiz dedi. Özal'ın bu denli soğukkanlılığı hem iç hem dış basında yüksek ses getirmişti. Hatta dış ülkelerden dönemin Cumhurbaşkanı'na teselli amaçlı çiçekler gönderilmişti. Özal suikasttan sarsılmadan çıkmıştı ve hizmetlerine son gaz devam ediyordu. Özal'ın hizmetlerinden örnek verecek olursam sırasıyla serbest piyasanın genişletilmesi, Körfez Savaşı ve aktif dış politika, GAP projesinin hızlandırılması, teknolojik yatırımlar. Bunlar sadece birkaçıydı. Özal'ın bu sarsılmazlığı halka da yansımıştı. Suikasttan tam üç ay sonra bin dokuz yüz seksen sekiz yerel seçim referandumunda seçimlerin ön tarihe çekilme oylamasına yüzde altmış beşe kadar hayır demişti halk. Özal'ın kalmasında kararlıydı. Bunca desteği arkasına alan Özal'ın rakipleriyle arasındaki farkı küçümsenemeyecek kadar açılmıştı. Fakat Özal'ın planlamadığı bir şey vardı. Bu denli ses getiren bir olay ona bir yerde eksi olarak geri dönmek zorundaydı. Enflasyonun yüzde yirmilerden yüzde kırk beşlere kadar ilerlemesi Özal'ın ayağına bir çalım olmuştu. Özal'ın gözlerdeki sempatik başkan olayını bayağı etkilemişti. Ve tüm seçim sonuçlarında başa gelen Anavatan Partisi artık üçüncü parti konumundaydı ve seçim gelmiş çatmıştı. otuz bir Ekim bin sekiz yüz doksan dokuz genel seçimlerinde muhalefet partiler S H P ve D Y P halkın desteğini yitirmiş bir parti iktidara gelemez deyip seçimi boykot etmişler ve seçime katılmamışlardı. Şans Özal'ın yüzüne bir kere daha gülmüştü. Sadece kendi partisinin oyları yeterli sayılmış ve Cumhurbaşkanı olmuştu. Seçimin üçüncü turunda Türkiye Cumhuriyeti sekizinci Genel Başkan olarak seçilen Özal artık bir nebze daha güvendeydi.
Yani öyle sanıyordu. Bir dış göz olarak söylemem gerekirse Özal'ın yaptığı başkanlık özellikle o dönemlerde hiç de kötüye sayılmayacak bir başkanlıktı. Zamanının en iyisi, herkesin çok sevdiği sempatik başkan artık yavaş yavaş istenmiyordu. Çünkü bunu muhalefet sağlıyordu. T B M M'de bile artık sessizlik yoktu. Kendi partisinde bile artık koltuk kavgaları, konum kavgaları aralıksız olarak devam ediyordu. Ve bu durumdan halkın rahatsızlığı gözle görülebilir derecede fazlaydı. İlk iş olarak Özal köşke çıkıp partinin başına sözünden çıkılmayacak bir isim olan Yıldırım Akbulut'u getirmişti. Ancak bu durum parti içinde büyük çatlaklara yol açtı. Çünkü Akbulut'un bulunduğu konum Özal ile kabile arasında kalmıştı. Bankalar genellikle Başbakan Akbulut'u değil köşkteki Özal'ı muhatap alıyorlardı. Ve bu durum parti içinde büyük somurdanmaya yol açtı. Parti üyeleri bu durum için devlet hiyerarşisine büyük kaosa ve başbakanlık makamının ağırlığını yitirmesine yol açıyor deyip Özal'ı eleştirmekten geri çekinmiyorlardı. Özal bu durumda kulak asmayıp aynen devam etti. Ve bu durum parti içi gruplaşmalara yol açtı. Artık Anavatan Partisi değil, liberaller ve muhafazakarlar vardı. Ve gene bu durum parti oylarını etkilemişti. Artık kendi partisi bile Özal'ı istemiyordu. Ve bunu fırsat bilen Demirel ve İnönü tüm olayları kendi üstlerine çekmek amaçlı Özal'ı Çankaya'dan indirme vaatli komisyonlar kurdular. Ve sonuç olarak bin dokuz yüz doksan bir genel seçimlerinde Süleyman Demirel Türkiye'nin dokuzuncu Cumhurbaşkanı olarak başa geçti. Özal'ın bu büyük farklı baştan inme sürecinden sonra artık üzerindeki etkiyi tamamen kaybedince köşkten gizli gizli yeni bir siyahi hareketin içerisindeydi. Yakın çevresine istifa edip tekrar meydana ineceğim, yeni bir parti kuracağım dediği biliniyordu. Özal baştan indirildikten sonra dört Nisan bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Orta Asya turuna çıkmıştı. Bu turda gezdiği ülkeler sırasıyla Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Azerbaycan. Ziyaret etmişti. Ziyaretini bitirip Türkiye'ye döndükten iki gün sonra on yedi Nisan sabahı koşu bandında spor yaparken fenalaşıp yere yığıldı. Ve doktorlar tüm çabalarına rağmen kurtaramadılar. Özal'ın defin işlemleri başlamıştı. yirmi iki Nisan tarihinde İstanbul Topkapı'da bulunan anıt mezarlığına defnedildi. Özal devlet büyüklerinin gömüldüğü Ankara'daki devlet mezarlığına değil, kendi vasiyeti üzerine İstanbul'a, halkının ve araçlarının gürültüsünü duyabileceği bir yer olan Vatan Caddesi yanında bulunan yere anıt mezarını istemişti. Cenaze töreni Türkiye tarihinin en kalabalık törenlerinden biri olmuştu. Milyonlarca insan Sivil Paşa, Demokrat Başkan sloganlarıyla ona eşlik etmişlerdi. Ama asıl olay buradan sonrasıydı. Ankara Cumhuriyeti Başsavcılığı talimatıyla Savcı Kemal Çetin'in yürüttüğü süreçte yirmi iki Ekim iki bin on iki tarihinde Özal'ın mezarı açıldı. Halkın arasında geçmeyen bir dedikodu vardı. Herkes Özal'ın zehirlendiğini söylüyordu. Çünkü tarihte hiçbir devlet başkanı yeni geldiği seyahatten sonra bir anda fenalaşıp rahmetli olmamıştı.
Özal'ın naaşının büyük bir kısmı, özellikle gövdesinin üst kısmı beyni bozulmadan sabunlaşarak günümüze kadar ulaşmıştı. Bu durum doku inceleme yapılmasını kolaylaştırdı. Toksikoloji testleri yapıldı. Yapılan otopsinin ardından vücudunda D D T, kadmiyum, amerikyum ve polonyum gibi farklı zehirler rastlandı. Ancak Adli Tıp Kurumu zehir var ama bu maddelerin dışarıdan mı verildiğini yoksa topraktan mı geçtiğini, ayrıca bu dozun doğrudan öldürücü olup olmadığına dair kesin bir kanıt bulamadığını sunmuştu. Bu nedenle dosya şüpheli ölüm statüsünde kalmaya devam etmişti. Bunun üzerine Özal'ın ölümüyle aynı yıl bin dokuz yüz doksan üç yılında meydana gelen diğer şüpheli olaylar, Eşref Bitlis'in uçağının düşmesi, Uğur Mumcu suikastı ve benzeri olaylar hala Türkiye'nin karanlık yılı olarak anılıyor. Fakat üstüne basmamız gereken bir konu daha var. Yaklaşık on beş günlük bir Doğu Asya turundayken Özal eğer orada zehirlenseydi orada rahmetli olurdu. Ama Türkiye'ye geldikten iki gün sonra koşu bandının üzerine fenalaşarak Hakk'ın rahmetine kavuştu. Bu durum insanların aklında bir soru işareti daha oluşturmuştu. Acaba Özal'ın düşmanlarından bir tanesi de sevgili karısı mıydı? Özellikle İstanbul'daki insanlar müstakbel karısı Semra Özal'ı suçluyorlardı. O günden sonra insanlar her geçen gün Özal'ı özlemeye devam etti. Özal aslında kötü bir başkan değildi. Sadece elinden gelen bir şey yoktu. Ama artık her şey için çok geç. Şimdiden on yedi Nisan sempatik başkanın ölüm yıl dönümünü anıyoruz. Huzur içinde yat Sivil Paşa. Eğer videonun burasına kadar izlediysen içerik hoşuna gitmiş demektir. Ve hala aşağıda görmüş olduğun üzere altı yüz altmış yedi aboneyiz. Hep beraber büyümeye ne dersin? Sonra görüşürüz.